Sinema gecesi. Patlamış mısırı ayarladım.
Ben de filmi aldım.
Bekle, utangaç adamı izleyeceğiz sanıyordum.
Dostum, o filmi yüz kere izledik. Daha iyi bir şey var. İşte.
N'aber müdür?
Evet dostum, yabancı film.
Hayır dostum, bir korku filmi daha olmaz. Geçen hafta her gece tuvalete benimle gittin ama.
Hayır dostum, bu farklı. Bu eski ve bayat bir film ve çok güleceğiz.
Dayanabilecek misin?
Dostum, film siyah beyaz, hadi.
Hmm, pekala.
Aa! <laughs> Gördün mü?
<laughs>
Eğlenceli.
Hmm, hı hı.
Kompozisyon.
N'aber müdür? N'aber müdür? N'aber müdür?
Bitti mi? Dostum bu çok dandikti. Hayır yani taksinin derdi neydi? Kötü müydü yoksa normal ve onu kontrol eden bir hayalet etkisinde miydi? Neydi yani? Böyle film mi olur?